yirmi yıl önce, iki bin beş yılı, İsveç'ten Türkiye'ye uçmak isteyen beş kişilik Iraklı bir aile. Türk Hava Yolları'ndan bilet almış. O zamanlar Irak'ta savaş var. Diyarbakır'a uçacaklardı. Diyarbakır'dan da karayoluyla Irak'a. Anne, baba, üç çocuk. beş kişilik aile. beş yaşındaki kız çocuğun ismi Kürdistan. Bilet kontrolü sırasında Türk Hava Yolları görevlileri tarafından durduruldular. Niye kardeşim? Dediler ki bu isimle Türkiye'ye giriş yapamaz. Aile dedi ki ya biz Türkiye'de kalmayacağız. Oraya direkt uçuş olmadığı için mecburen Diyarbakır'a uçmaya çalışıyoruz. Nafile abi. Bizim elçilikte cevap verdi. Dediler ki ismi Kürdistan olanların Türk Hava Yolları ile seyahat etmesinde herhangi bir sakınca yok. Ama doğum yerini Kürdistan olarak yazdıranların Türkiye'ye girmesi yasak. Yani Kürdistan ismiyle aslında bir rahatsızlığımız yok da doğum yerini Kürdistan yazmış. Abi Kürdistan isimli çocuk bu gerekçeyle Türk Hava Yolları uçağına alınmadı. Bu sefer İskandinav Hava Yolları'ndan bilet aldılar. İskandinav Hava Yolları uçağıyla yine Suriye üzerinden evlerine döndüler. Sayın A K P medyamız bu durumdan çok memnun. Arşivde duruyor. Kürdistan'a geçit yok manşetleri atıldı. Bak bre. Devlet dediğin işte böyle yönetilir be dediler. Yerli ve milli hükümet dediğin işte böyle olur falan dedi. E bakıyoruz şimdi kardeşim. beş yaşındaki Iraklı kız çocuğunun ismi Kürdistan diye Türkiye'ye sokmayan sayın yerli ve milli hükümetimiz ya terör örgütünün adında bile Kürdistan bulunan APO'ya ulusa sesleniş konuşması yaptırıyor ya.